Bir babanın çocuklarına verdiği aylık harçlık miktarı sabittir. Bu babanın bir çocuğu daha doğmuş ve kardeşler arasında kişi başına düşen harçlık yüzde on azalmıştır. Bu babanın verdiği harçlık miktarına X diyelim. X nedir? Harçlık miktarı. Harçlık yazdım. Ve A da ne olsun? Çocuklarının sayısı olsun. Çocuk. Normalde baba herkese sabit verdiği için A tane çocuğa X T L para veriyor. Yani toplam A X kadar para veriyor baba. E bu A X'i normalde A X veriyordu. Kişi başı da A olduğu için ne oluyordu? Herkese X T L harçlık düşüyordu. Ama artık A değilmiş. A artı birmiş. Diyorum ki yüzde on azaldığına göre X miktarının doksan bölü yüzüne eşit olur diyorum bu harçlık miktarı. Sadeleştirmeleri yapalım. X'ler birbirini götürdü. Gördüğünüz gibi harçlık miktarı önemsiz oldu. X'ler birbirini götürdü. Sıfırları da sadeleştirdik. dokuz A artı dokuz eşittir on A oldu. Ve A'yı da buradan dokuz olarak bulduk. Kaç çocuğu vardır diyor. Biz çocuk miktarını A demiştik. Cevabımız dokuz mudur? Değildir. Bize son durumdaki çocuk miktarını soruyor. Son durumda bir kardeş daha vardı. A artı bir yapmıştık. dokuz artı birden D seçeneği olarak cevabımızı buluyoruz. Cevabımız D seçeneğidir.